Abdullah Yıldız. Namaz Merkezli Hayat. Müslümanlar olarak önceliklerimiz üzerine yazdıklarımız bizi imandan sonra ibadette ilk önceliğimiz olan namaz konusuna getirmişti. Yüce Rabbimizin bütün peygamberlere ve son peygamber Hazreti Muhammed'e önce tevhid inancını, ardından da tevhidin eyleme dönüşmüş ibadet biçimi olan namazı emrettiğini ayeti kerimeler ve hadisi şeriflerle görmüştük. Devam edelim. Kur'an-ı Kerim'in başında yer alan Fatiha suresinin bir ismi de Salat, namaz suresidir. Ve bir hadisi şerifte buyurulduğu üzere Fatihasız namaz olmaz. Kur'an-ı Kerim'in ikinci sayfasında Bakara suresi şöyle başlar. Elif, Lam, Mim. Kendisinde şüphe olmayan bu kitap muttakiler için yol gösterendir. Onlar gaybe inanırlar ve namazı dosdoğru kılarlar ve kendilerine rızık olarak verdiklerimizden infak ederler. İmandan sonra ilk emrin namaz olduğu hakikati kitabın başında yer almakla kalmaz, pek çok ayette tekrarlanır. Bir önceki yazımızda bu ayetlerin bir kısmını paylaşmıştık. Şimdi de Peygamber Efendimizin şahsında hepimize yöneltilen şu ilahi talimata kulak verelim. Sana kitaptan vahyedileni tilavet et, oku, anla, uygula ve namazı dosdoğru kıl. Gerçekten namaz, fahşa, çirkin utanmazlıklardan ve münker, kötülüklerden alıkoyar. Allah'ın zikri olan namaz elbette en büyüktür. Allah bütün yaptıklarınızı bilir. Bu ayeti celile İslam'ın olmazsa olmazı ve ilk şartı olan imanın ete kemiğe bürünmüş, kıyama, rükûa, secdeye ve kadeye dönüşmüş biçimi olan namazın önceliğini hatırlatmakla kalmıyor, aynı zamanda gereği gibi ikame edilen bir namazın fahşa kavramının içerdiği fuhuş, cinsel hayasızlıklar ve sapkınlıklar başta olmak üzere yalan, gıybet, iftira ve benzeri gibi dilin fahşası olan günahlardan ve faiz, haksız kazanç gibi malın fahşası olan bütün haramlar ile tüm münker kötülüklerden alıkoyacağını vurguluyor.
Burada yaman bir soru hemen zihinlere düşüveriyor. Peki namaz kıldıkları halde bu tür haram ve günahlardan uzak durmayanların durumu nedir? Bu sorunun cevabı da Maun suresinde veriliyor. Vay haline o namaz kılanların ki onlar kıldıkları namazın değerine aldırış etmezler. Kalpleri namazlarına yabancıdır. Onlar gösteriş yaparlar ve ufacık bir yardımı veya zekatı da engellerler. Kalplerin namaza yabancılaşması Müslümanların zihin dünyalarında ve hayatlarında namazın değersizleşmesine, bir tevhid eylemi olan namazın içinin boşalmasına, anlam kaybına uğramasına ve nihayet zayi edilmesine, yani savsaklanmasına, geçiştirilmesine ve terk edilmesine müncer oluyor. Böylece Kur'ani ifadeyle ağlayarak secdeye kapanan nesillerin hemen ardından namazı zayi eden, yitiren, bu yüzden de şehvetleri peşinden koşan ve gayyaya sürüklenen nesiller ortaya çıkıyor. Onlara Rahman'ın ayetleri okunduğu zaman ağlayarak secdeye kapanırlardı. Sonra onların ardından namazı zayi eden, yitiren, boş veren, terk eden ve şehvetlerinin, dünyevi tutkularının, heva ve heveslerinin peşine düşen bir kuşak geldi. Böylece bunlar cehennemdeki gayyayı boylayacaklar, azgınlıklarının cezasıyla karşılaşacaklardır. Yazık ki Müslüman dünyanın yeni kuşakları genelde namazı zayi edip şehvetlerine uyan, bu sebeple de dünya ve ahiretin gayyasına hızla yuvarlanmakta olan trajik bir görüntü arz ediyorlar. Bu tehlikeli gidişten kurtulmanın yolu ise hemen Meryem suresinin 60. ayetinde gösteriliyor. Fakat tevbe edip iman eden ve salih amel işleyen kimseler onların dışındadır. İşte bunlar cennete girecekler ve hiçbir haksızlığa da uğratılmayacaklardır. İşte kurtuluşun şaşmaz reçetesi budur. İsyanlarımıza, günahlarımıza, kusurlarımıza tevbe edip yeniden iman etmek, yani iman tazelemek ve salih amellere sımsıkı yapışmak. Salih amellerin başında da gereği gibi huşu içinde, dosdoğru ve vaktinde kılarak ikame etmemiz gereken 5 vakit namaz geliyor.
Her türlü şeytani ayartı ve nefsani dürtülerle istikametini şaşırmış bulunan insanlarımızın yeniden hak ve hakikat rotasına girmesi için istikbali kıble yaparak namaza tutunmaktan başka çareleri yoktur. Çeşitli afet ve musibetlerle sarsılan milletimizin ve insanlığın Allah'ın sonsuz lütuf ve rahmetine kavuşması da ancak namaz merkezli bir hayatın ihyası ve inşası ile mümkün olacaktır. Vesselam. 10 Muharrem Aşura günümüz millet ve ümmet olarak dirilişimize vesile olsun İnşallah.